Herkese selam dostlarım, ben İlyas. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde gördüğünüz gibi şuraya bir mekan yapmıştık. Bu mekanda şuraları kazacağız ve kendimize bir sandık odası yapacağız. Burası zaten çıkış. Şuraya gitmeyi pek düşünmüyorum. Şura ve şurayı kesinlikle gitmemiz lazım. Bugün onu yapacağız. Mod olarak replay modu açmaya çalıştım fakat pek beceremedim. O yüzden birazcık sıkıntı olabilir. Ben oraları keseceğim, siz korkmayın. Şuradan bakalım demir var mıydı bizim? Yokmuş, altın var. Altınları bir ısıtalım. Yemeğimiz de yanımızda dursun. Şunu diğer elimize alalım. Hemen ben şurayı bir kazıp geliyorum. Hatta durun size bir ufak sihir gösterisi yapayım. Şuraya bakıyoruz. Buradan da tam şuraya bakıyoruz ve evet, yaklaşık 14 dakikadır kazı yapıyorum ve iki tane kazma parçaladım. Bir sürü şey çıktı. Şunları da bir pişirip gelelim hemen. Bu arada akşam olmuş. Hemen bir de oradan uyuyalım. Diğer şeyler pişmiş galiba. Önceden de çıkmıştı. Şunun içine at. Chest'te bayağı karman çorman oldu. O yüzden al, sığmadı işte. Buradan şunu atalım gitsin. Bu arada bir yerde önceki bölümden hatırlarsanız şeyler vardı. Silindi mi acaba? Galiba silinmemiş. Yok, silinmiş, tamamdır, sıkıntı yok. Gidelim ve birazcık uyuyalım. Bu arada kaçıncı gündeyiz? Günler de yazıyordu lan. Evet, 18. gün. 3 gün 3 bölümde 18. gün. Soldaki yazıya bakmayın. Ben bildiğiniz gibi Skywars falan da oynuyorum. O yüzden direkt girmiş. Hatta ben Alex skinindeyim. Şeyden giremedim. Siz söyleyiverin ismini. Minecraft Launcher'dan giremedim. Zaten bu gelişimi almıştık biz. Bir daha verdi. Zombi yok oldu. Illuminati. Her neyse hemen şöyle gidelim. Kazımızı da yaptık. Hatta yanımıza alacaklarımızı alalım. Önce koyunlarımızı çiftleştirelim. Bize şunla şu çiftleşsin yeter. Buradan gerekli olduğunda istediğimizi kesebiliriz. Ve çıkamıyoruz. Çekilin bakayım, ben çıkacağım. Siz gelmeyin. Tamamdır.
Şimdi şuradan iki stack alsak iyidir. Şu bir siteye bir bize çevir bakayım. Şunu at yerine, şunu da al. Şu bize yetecektir. 2 stack artı 6 blok. Şuraya da slab istiyor. Bizim taş da ısıtmamız lazım, yani cobblestone. Şuradan bir tane cobblestone alıp ısıtalım. Bunu da şuraya atalım. Burada ne vardı? Ha, itemleri buraya atıyorduk. Doğru. Şeyleri. Madenleri. Bakayım başka madende yok. Tamamdır. Madenlerimizi atalım. Bayağı güzel demir elde ettik. Bu arada o ne? Gel sen yanarsın. Gel. Tamamdır. İskelete bulaşmayacağım. Hemen şuradan aşağı inelim. Şöyle bir dizayn yapmak istiyorum. Şuralara tüm slab 10 bloğa kadar. Sonra da ayarlayacağız bir şeyler, bekleyin. Şuradan birazcık taş alıp slab yapmam lazım. Slab'leri de alalım yanımıza. Şunu 3'e, şunu da hemen yanına koyuyorum. Alabileceğim başka ne var? Bir tane daha, hadi. Tamamdır. Şunu şöyle bir çevirelim. 36 tane yetmeyecektir ama o zamana kadar ısınır en azından. Şöyle gidelim. Şöyle yanlış yaptık. Bir seferde yanlış yapmasam olmuyor zaten. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blok yeterli olacaktır benim için. Şu arkasını kapatsak mı? Nasıl yapsak? Arkasını şöyle yapalım. Aynen. Şunu ekmeğini yesin. Şu araya bir yere aydınlatma atalım ki mob doğmasın. Şunu da şu şekilde getirelim ve yetmedi. Gidip birazcık daha alacağım. Ve tamam. Şuralara da şu şekilde bir dizayn yapalım. Burayı da şöyle yaparsak. Buraya chestler gelecek zaten. Ama biz yine de ne olur ne olmaz yukarıya koyup kapatıyoruz.
Şu şekilde aşağıdan getirelim. Buraya da bir fırın sistemi kurmayı düşünüyorum. Burayı nasıl yapsak? Şöyle bir dizayn olabilir mi acaba? Aynen aynen. Baya güzel olur. Gidip birazcık daha taş alalım. 7 tane. Çok yavaş pişiyor. Sistemimiz olduğunda en azından daha hızlı pişirebileceğiz ama. Şunu da aldık. Gidelim ufaktan. Yalnız şu üstte de istiyor galiba. Evet. Şuraları kıracağım ben ya. Sadece üstten olsun istiyorum. Tamamdır. Şurayı da şu şekilde yaptığımızda güzel bir dizayn olacak. Aynı şeyi karşıya da yapacağım. Sonra tekrardan bir bakarız. Çevir abi bana bunu. Tamamdır. Bu arada videosunu çekmemi istediğiniz seri, öneri vesaire bir şey varsa bana yazmayı unutmayın yorumlardan. Ne yapacaktık başka? Bir de aynısını karşıya uygulayalım dedik. Yanlış yere koyduk. Aldık onu. Şuraya şu şekilde bir güzelce bir dizayn yapacağız inşallah. Şuradan bir daha bir taş almamız lazım. Bizim bayağı bir taşa ihtiyacımız var. Yakıtta sınırlı, kömür hiç çıkmaz denilecek kadar az. Artık tahta pişireceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa, varmış burada ya. Ben de diyorum var ama nerede? Şunları aldım. Bir düşürelim abi. Tamam, şimdi oldu. Şuraya bir siteyene atıyorum. Buradan pişmeye devam etsin. Şöyle alalım. Hatta biz birazcık daha taş atalım buraya. Fullensin. Ve devam edelim. Aşağı inip şurayı bir tamamlayalım. Hatta şuraları şöyle yaparsak daha güzel olacak gibi.
Evet, daha güzel oldu. Şunu da indirdik mi tamamdır. Buralara da artık chest atarız. Şuraları, yanları kapatacağım. Neyle kapatırım artık, cobblestone'la kapatacağız mecbur. Fazla öyle yani gelişemedik. Bayağıdır da yoktum zaten oyunda. Girmiyorum oyuna. Bölüm arası girsem mi girmesem mi bilmiyorum. Şuradan gidip hemen yapalım ve tamamdır. Şuraya bir şey atabiliriz. Şuraları da kapatalım. Arkada mob doğmasın, ne olur ne olmaz. Sıkıntı çıkartmasın bize. Burayı kazacağız, belli oldu. Ben birkaç chest getireyim falan. Onları bir halledelim. Evet beyler. Sandığımız hazır, yani sandık dediğim itemleri şuradan atıyoruz. Şuradan da yakıtları attığımızda gördüğünüz gibi müthiş bir şekilde çalışıyor. Buraya istediğimiz kadar malzemeyi atabiliriz. Şuralarda kapatalım ama şeyimiz yok. Ben neden onu şey almışım? Oo, bu arada karanlık olmuş ha. Bir uyuyalım, sabah devam ederiz. Evet. Şuradan birazcık malzeme alacağım ben. Bunlar pişe dursun. Bayağı güzel oldu ya. Eğer çekmesini istediğim, dediğim gibi tekrardan. Bunlar niye buraya gelmiş? Buraya yakıt atıyorduk. Şuraya da iki siteyeni atıp gidelim. Şuradan da burayı kapatalım. Şurayı da kapatmamız gerekecek. Ve şurayı da. Şimdi şuraya nasıl bir design uygulasak güzel olur. Dur bakayım. Bundan mı koysak? Nasıl bir şey yapsak? Dur, merdiven yapalım. Cobblestone'dan merdiven. Taştan yapılıyor muydu bilmiyorum da. Kırık taş merdivenden versen bana. Bakayım yapılıyor muymuş? Yok, yapılmıyor. Şu taş tuğladan da yapabiliriz ama gerek yok. Bu arada 24 level olmuşuz. Yakında da şuraya bir AFK balık sistemi yaparız.
Bir bundan atalım. Şuraya crafting atarız. İki tane bundan. Bir tane bundan. Olmadı. Eşit değil. Bunu bir yöne getirmemiz gerekiyor ama. Neyse, eşit olmasın. Bu seferlik de böyle olsun. Aslında yok ya, bu seferlik böyle olsun olmasın. Nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum. Sorgulamayın. Şu şekilde. Yok, bu sefer de çok şey oldu. Çok kötü durdu. Tamam, bu seferlik böyle olsun. Ne yapalım? Sağlık olsun. Ya da o ortaya 3 tane atarız. O da olabilir. Yani şu ortaya 3 tane atıveririz. Gidip birazcık daha iki tane daha merdiven yapalım. Şu şekilde 8 tane etti. Bu bize her türlü yeter de artar. Şöyle koyalım. Artık şuralara da chest atarız. Altını şundan döşemeyi planlıyordum. Gerçekten güzel olur. Aralara crafting atacağım. Evet, bayağı hoş durdu. Şunu kır. Bayağı ucucuna yetti ya. Buraya da artık bir sürü chest atıp koyabiliriz. Yalnız şu üstler sıkıntılı. Şu üstleri yarıma çevirmem lazım. Evet, tamamdır. Üstünü de şeyle kapadık. Şu ortaya da dizayn yapmayı düşünüyorum da. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan araya demir gibi şeyden, stone slab'den çekelim. Demir gibi zaten benziyor, andırıyor demiri. Bunun için de şunlarla dolduralım. Evet, güzel oldu. Aralara şimdi ben birazcık sandık doldurmaya gideceğim. Birazcık hızlandırayım burayı.
Evet. Uzun bir uğraştan sonra bir saatlik kayıt olmuş neredeyse. Bayağı bir yoruldum. Şuraya bir yatak yaptım. Şunu alabilir miyim? Tamam, alamıyoruz. Gördüğünüz gibi sandık odamız bitmiş bulunmakta artık. Şuraya birkaç şey yaptım. Crafting falan attım. Şurayı pek sevmedim ben açıkçası. Şurayı bir kıralım. Normal yapalım. Kazma da gitti gidecek. Zaten huniler olsun işte bilmem. Onlar huniye girmedi iş. Heh. Şu huniler, tuzaklı sandıklar çok sıkıntı yarattı bana. Şuraya bakın. 17 tane demir külçemiz kaldı. Ben bölüm arasında şey yapacağım. Madencilik yapacağım. Artık ne çıkar şansımıza. Bunun altını biliyorsunuz. Şuradan sonrası maden için. Belki de burayı maden için bir kapı yapabilirim. Şurada işte madenlerimiz var. Buraya blokları falan attım. Buraya işte tarımla alakalı vesaire moblardan düşen şeyleri attım. Hatta şunu da atabiliriz. Buraya da işte ıvır zıvır alet edevat. Şunu da atalım. Bu diğerleri boş. Şu blok yerine bir şunu da atalım. Makinemiz de takır takır çalışıyor zaten. Sandıklarda kalmamış şey. Bunu taş yerine atalım. Kömürümüz. Kömür galiba burada 50 tane. Burada da 49 tane var. Şeyin içinde ne kadar var bilmiyorum ama bayağı güzel bir bölüm oldu. Hatta şuradan bir tane daha şey alabilir miyiz, meşale? Bir tane istemiştim de 5 geldi, neyse. Şu şekilde güzel oldu. Buraya da bir AFK balık farmı falan kurarım artık. Burası bayağı güzel oldu yani, benim hoşuma gitti. Daha şöyle bir SS'ini de alayım. Şuradan çıkalım bir de. Birazcık da tarımla uğraştım. Onun da SS'ini alacağım. Tamamdır. 22. gündeyiz. Atlarımız falan da var. Ulan düşüyorduk. Burada galiba maden yoktu. Diğer bölüm artık ne yaparım bilmiyorum ama diğer bölüm yakında gelecek. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Belki bir şeker veremedim ama şeker tadında bir video yapmaya çalıştım. Artık burası bizim sandık odamız. O halde görüşmek üzere. Hoşça kalın.